Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Taş Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saat iki otuzda canlı yayınımız var. İnşallah bu videoyu yetiştiririm. Ee, arkadaşlar bu videoya sağlam bir like atın. Ee, arkadaşlar bir de sağlam bir video gelecek. İnşallah en yakın zamanda tahminime göre bu cumartesi ya da bu pazartesi belli değil, tam pazarda olabilir. Hiç belli değil arkadaşlar. Ee, bana bazı arkadaşlarım diyor abi paranın kokusu nereden geliyor, bu paranın şeyi nereden geliyor, bu paranın şeyi nereden geliyor diye. Arkadaşlar ben size e, Karanlık Gece'de bir bu, buranın eski rehberi Karanlık Gece e, vardı. Bana adayı kendisi e, iki üç ayla devretti. E, kendisi Arda Belaz'ın gelip soruyor. Ona normal sorması arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bugünkü kazancım dokuz yüz dokuz bin sekiz yüz sekiz, neyse işte arkadaşlar sayımız öyle bir şey. Ee, adamızda arkadaşlar e, altınlar böyle şeyler var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sağlam bir like atarsanız bu e, Karanlık Gece'nin özel bir şey olduğu için yapmayı açamıyorum bunu. Oyuna bir güncelleme geldi arkadaşlar. Spawner güncellenmesi. Yani bu mobların direkt köylüye aktarıyor. Daha önce şurada bir şey satmıştım. Daha videoya girmeyi unutmuşum o zaman arkadaşlar. Şimdi bu yukarı nasıl çıkıyoruz? Ona bakacağız. Tahminime buradan çıkıyorduk yani galiba. Aynen aynen. Arkadaşlar e, arkadaşım işte bakın burada böyle envanter kum var. Ondan sonra burada kum var. Taşlar var. Arkadaşlar oyunun en büyük garanti, yani oyunun en büyük garanti mob şey bak kum farmı burada arkadaşlar. Altıncı kum. Arkadaşlar bu daha da çıkıyor. Bu kadar kum yok burada. Şey bu kadar şey yok. Burada uzaya çıkacak kadar kum var. Ee, toplam iki yüz mü? O kadar da değil. Şöyle tahmin edelim. yüz doksan bir e, yüksekliğinde bir kaktüs farmımız var arkadaşlar. Burası e, iki yüze iki yüz ya da yüze yüz bir alanda olmuş bir şey galiba. Çünkü bayağı büyük arkadaşlar. E, oyunun en büyük kaktüs farmı burada arkadaşlar. Şurada toplam kırk dört tane fener var arkadaşlar. Ben paramı burada kasıyorum. Bazı arkadaşlarım soruyordu abi sen bu paranın kokusunu nereden buluyorsun, nereden buluyorsun dedim.
Burada yedi tane golem var arkadaşım. Bakın arkadaşlar, bazı arkadaşlarım bunu bilmiyor. Göstereceğim. Onlara ben bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu para kasma taktiklerini. Arkadaşlar envanterinize şöyle aldınız mesela, e, ne diyeyim, e, yüz tane, iki yüz tane, mesela bin tane, iki bin, üç bin tane mesela kaktüsünüz var. Ondan sonra acımı sel, bakın S A L L A L L yapıyorsunuz. Sonra da boom yapıyorsunuz. altı yüz doksan altı nokta yani altı K dokuz yüz on iki kinas geldi toplam size. Böyle yaparak daha fazla para kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu benim eski taktiğimde. Artık ben böyle yapmıyorum. Çünkü e, benim adanın kaktüslerini tekrardan büyütmeye başladım arkadaşlar. Tekrardan kaktüs farmları büyüyor. Kenarlarını genişletiyorum arkadaşlar. Sonra iki üç tane hesap açıp A F K bırakacağım arkadaşlar. Oradan şöyle S A L L L. Arkadaşlarıma da rica ettim. Ee, inşallah. Böyle arkadaşlar. Benim param kokusu buradan geliyor. Ay, bu kaktüs farmından geliyor arkadaşlar. Buna arkadaşlar saat başına, aslında bunu saat başına da ayarlayabilirsin. Bir saatlik em üretebilirsin mesela. Burada da hesap lazım. Buraya ben hesap koymak istemedim fazla. Böyle A F K bırakıyorum arkadaşlar. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videomuz kısa az olsun e, zamanı. Tekrar bir, daha, bir dahaki videomuzda devam ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.